El Salvador, yıllardır şiddet olayları ve çete savaşlarıyla mücadele eden bir ülkedir. Ülkede M S on üç ve Barrio on sekiz gibi çeteler yıllarca sokakları kan gölüne çevirdi. Ancak iki bin yirmi üç yılında açılan CECOT, yani Terörle Mücadele Merkezi, bu çete üyelerini tamamen izole etmek için tasarlandı. CECOT tam kırk bin mahkum kapasitesine sahip ve Latin Amerika'nın en büyük hapishanesidir. yüz altmış altı hektarlık bir alana kurulu bu tesis sekiz ayrı bloktan oluşmaktadır. Her hücre bloğunda yüzlerce azılı mahkum, yataksız ranzalarda ve beton duvarlar arasında yaşam mücadelesi veriyor. Mahkumların kaldığı odalarda pencere yok ve gün ışığını görmek neredeyse imkansız. Her hücrede sadece iki tuvalet ve iki lavabo bulunuyor. Mahkumlar bu dar alanda günün yirmi üç buçuk saatini kapalı geçiriyor. İçeride yemekler bile bir ayrıcalıklıdır. Plastik çatal, bıçak ya da kaşık yok. Mahkumlar yemeklerini elleriyle yemek zorundalar. Yiyecekleri ise sadece pirinç, fasulye ve haşlanmış yumurta gibi temel besinlerden oluşuyor. CECOT, adeta bir kale gibi tasarlanmış hapishanedir. Etrafı on beş bin voltluk elektrikli tellerle çevrilmiş olan hapishanenin on dokuz adet gözetleme kulesi, yirmi dört saat kayıt yapan güvenlik kameraları ve silahlı özel birlikler her hareketi takip ediyor. Buradan kaçmak neredeyse imkansız. Mahkumlar için telefon ya da ziyaretçi kabulü kesinlikle yasak. Bu hapishaneye giren, ömrünün sonuna kadar dış dünya ile tüm bağlantısını kaybediyor. El Salvador'un devlet başkanı Nayib Bukele, ülkedeki çete savaşlarına karşı radikal önlemler alması sonucu acil durum yasası kapsamında yaklaşık yetmiş beş bin kişi tutuklandı ve çoğu mahkum CECOT'a gönderildi. Yetkililere göre bu önlemler sayesinde suç oranları dramatik şekilde düşmüştür. Ancak bu hapishane insan hakları örgütleri tarafından ağır şekilde eleştirilmektedir. Keyfi tutuklamalar, kötü muamele ve aşırı kalabalık koşullar CECOT'un en büyük tartışma konularından biridir. İnsan Hakları İzleme Örgütü, buradaki mahkumların işkenceye maruz kaldığını iddia ediyor. CECOT sadece bir hapishane değil, El Salvador'un suçla mücadelesinin en büyük sembolü haline gelmiştir. Ama bu sert yaklaşım ülkeye güvenliği mi getirecek, yoksa yeni insan hakları krizlerine mi yol açacak? Bunu zaman gösterecek. Beni takip etmeyi unutmayın.